Merhabalar, ben Serkan. Bugünkü videomuzda kibrit çöpleri ve tahta karıştırıcılar kullanarak küçük bir sandalye ve masa yapmaya çalışacağım. Silikon tabancamız tabii bizim için en büyük yardımcı olacak. Ben ahşap şeklinde çalışma yapacağım. İsterseniz tabii farklı renklerde de boyayıp renklendirebilirsiniz sandalye ve masanızı. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Minyatür sandalyemizi yapmak için şöyle dört tane tahta karıştırıcı çubuk. Bunları bir araya getireceğim ve silikonla birleştireceğim. Sağlam durması için şöyle dikine de parçalar ekleyebiliriz. Bu şekilde birleştirdim. Şimdi kuruduktan sonra iki santim genişliğinde bir parça çıkaracağım buradan. Hatta şöyle şu kalan kısmı da bir yapıştırayım da devamında yine bize yardımcı olabilir. Sandalyemizin oturak kısmı burası. Söylediğim gibi iki santim genişliğinde. Şimdi bunun ayaklarını yapalım. Ayaklarını yapmak için de kibritleri kullanacağım. Kibritin yanan kısmını hemen ayırıyorum. dört tane kibrit. Alt taraftan iki santim kadar yüksekliğe yapıştıracağım. Şöyle bir işaretleyelim. Tabii iki tanesini kesmemiz gerekiyor. Bunlar kısa ayaklar. Hatta bunları hemen yapıştıralım. Ön ayaklarımızı yapıştırdım. Şimdi şu uzun parçaları da arka tarafa yapıştırıp sandalyeyi tamamlayacağım. Sandalyemizin ayakları bitti. Şu yaslanacak kısmını da yapalım. Şu alt taraflara da birer çizgi çekersek çok daha şık duracak. Şu bir. Şu da iki. Sandalyemiz neredeyse bitti. Şu alt taraftaki desteklerini de yapıyorum şimdi. Yine bunlar da yaklaşık ikişer santimlik parçalar. Bunları kibritlerle şöyle kapatabiliriz. İşte sandalyemiz bitti. Fena değil. Sandalyemizin oturma bölümünü yaparken kullandığımız parça. Bu da şimdi boşa gitmesin. Bunun yanına ben bir tane daha yapıştıracağım hemen. Masamızda beş tane tahta karıştırıcı genişliğinde olacak. Şu fazlalığı yine kesiyorum.
Şöyle bir masa nasıl? Güzel. Bunun etrafını hemen çeviriyoruz. Masamızın üst kısmı hazır. Şimdi ayaklarını yapalım. Ayakları için de şöyle kibrit kutusunu kestim. Şu boyda sanırım yeterli olacak. Bunu hemen boyayacağım. Kahverengiye boyayalım. Boyamız kurudu. Şimdi bunu yine silikon yardımıyla buraya yapıştıracağım. Artık masamız da hazır. Şöyle masa sandalye bir setimiz var. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Baştan da söylediğim gibi farklı renklerde masa ve sandalyelerinizi boyayabilirsiniz. Tabii beğeni ve yorumlarınız devam ederse artık bu masa ve sandalyeyi ölçek alarak farklı ev eşyaları da yapmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.